Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizlerle efsane bir şey göstereceğim, haberiniz olsun. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sadece neredeyse neredeyse diyorum bakın iki stek betona yapabileceğiniz evi göstereceğim. Aslında bu arkadaşlar Among Us yani e, tabii ki de iki stek betona yapılmış bir ev abi. Tabii ortalamasını ben size söylüyorum. İki stek de değil tam yani. Yaptıktan sonra yo üç stek oldu, iki buçuk stek oldu falan demeyin bana. Ama gördüğünüz gibi baya abi iyi bir ev oldu. Among Us evi arkadaşlar. Zaten normalde böyle küçük bir ev kimse istemez ama Among Us evi olması iyi. Siz işte oyunun sonuna kendi sunucunuzda işte böyle deniz kenarına yakın bir Among Us olmasını istiyorsanız böyle bir şey mutlaka yapın. Hatta bunu ben kendi sunucuma da eklemeyi düşünüyorum. Çünkü yani bayağı az betona yaptık bunu gerçekten. Bayağı işimize yarar bu. Gördüğünüz gibi böyle bir Among Us abi. İ-, içi yani içinden tabii ki de pek bir şey beklememeniz lazım. Yere beton koymadım. Tahta ya da beton koyun yere, e, eşyalarla döşeyin. Ben tabii şu anlık böyle yaptım abi. Lazım olan eşyalar işi yani az aslında gördüğünüz gibi. Sen sonra üzerinde görüyorsunuz. Cam. İşte beyaz beton. Kırmızı beton. Kuşanıcı kapı olabilir. Kapı fark etmez. Kapı da olmayabilir işte. İşte gördüğünüz gibi böyle bir Among Us makine. Böyle istiyorsanız su bacaklarını şöyle yükseltebilirsiniz. Ben öyle yapmamışım. Daha iyi olabilirmiş aslında. Bir deneyeyim böyle. Daha iyi gibi ya aslında. Evet böyle olsun, tamam. Evet arkadaşlar. O zaman hemen size şöyle. Şimdi bu nasıl yapılır o zaman hemen size göstermeye basayım. Abi şimdi öncelikle şöyle bir şey yapmanız lazım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok koydunuz mu? Ondan sonra buradan koyduysanız bir, iki. Böyle. Bu şekilde buraya üç blok uzunluğunda yapıyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi bu şekilde üç blok uzunluğunda yaptım burayı. bir, iki, üç. üç blok uzunluğunda oldu. Burası üç blok uzunluğunda, o yüzden öyle. Ay yok, burası dört mü? Aynen lan, burası dört mü? Sakın kusura bakmayın. Burayı böyle dört blok uzunluğunda yaparım. Evet. Bu arada sabah yapayım. Ben karanlıkta video yapmıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda bu, bunun ne oldu biliyor musunuz? Bir bacağı tabii ki de olmadı abi. Oradan şöyle geçiyorsun. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tamam. Şu anda abi bacaklar hazır.
Gördüğünüz gibi bunu yükseltebiliriz de. Ben sonra gelmeyeceğim bunu. Ardından arkasına bir blok koyup buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi blok yükseliyorsunuz. yedi blok. Hatta pardon on birdi galiba. Bir daha sayarım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Evet on bir. Arkadaşlar on bir blok uzunluğunda bir, sekiz oldu, dokuz, on, on bir, tamam. O zaman şuradan basarsam nereye gideceğim mantık olarak? Tabii ki de. Bir tık üstte mi oldu lan? Neyse arkadaşlar bir dakika. Ben şuna bakıp geleyim o zaman hemen. Evet arkadaşlar sonunda sorunu çöze çözebildim abi. Orada gördüğünüz gibi. Havadan neden böyle blok var? Şunu da bir kır, tamam. Evet sorunu çözebildim abi, haberiniz olsun yani. O kadar aslında zor bir şey değilmiş bu. Buradan abi yedi blok yükseliyorsunuz, tamam mı? Öncelikle şunu bir yapın. Böyle iki tane yedi blok yükseldiniz mi? Şimdi arkadaşlar yedi blok yükseldikten sonra yerden başlayıp yalnız yedi blok yükseliyorsunuz. Haberiniz olsun. Uzunluk ölçüsü o şekilde. yedi blok yükselin abi şöyle. Buraya böyle bu şekilde yapın. Ondan sonra şurayı da şöyle aynı şekilde abi. Ben bunu game mode'dan yapıyorum ama hayatta kalma sunucusunda da yapabilirsiniz abi. Gayet de kolay. Evet bu şekilde oldu abi. Şimdi şurayı şöyle kapatarak başlayalım isterseniz abi. Evet şimdi burası önü olacak Among Us'un tabi. Evet tabi şu ortayı kapatmayalım isterseniz. Orası kapı olacak ya. Oraya Among Us evinin kapısını yapacağız. Şimdi yükselelim yükselelim yükselelim. Tamam. Evet. Aslında şu bacak yerlerini de tarla alanı da yapabilirsiniz. Ben bana kalırsa ben bacak yerlerini tarla alanı yapardım abi. Bence siz de bacak yerlerini tarla alanı yapın. Mesela şuraya bir tarla yapın, tamam mı? Hem yani tarım da yaparsınız biraz, hem de faydalanırsınız ayakta kalmadan. Şimdi buranın uzunluğu ne kadar onu da bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi blok uzun. Ay yedi blok uzunluğundaydı bu. Ben unuttum onu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bana onu gittim şey işte Allah kalkırdım arkadaşlar. Yanlış biliyor musun demek ki. Ben onu şey diye düşünmüştüm arkadaşlar. Uzunluğu diye düşünmüştüm ama uzunluğu değilmiş. Evet o yüzden böyle uğraştık. Bak sen şey yaptık, uğraşmadık ki gerçi. Uğraştığım şey o değil de neyse. Evet tam şöyle abi burayı da hızlı bir şekilde kapladım. Burası biraz büyük mü oluyor abi ev diye düşünüyorum. Yanlış mı yapıyoruz acaba? Fazladan beton gitmesin bak buraya da. Evet şöyle.
Yok ya, yanlış yapmıyoruz. Şimdi başlangıcı böyle kötü gözükebilir. İleride bakın siz. Buraya arkadaşlar tekrardan aynı şekilde dolduruyorsunuz. Arada boşluk kalacaktır. Bu aradaki boşluğu dolduruyorsunuz. Umarım ben size güzel tarif edebilmişimdir. Şimdi Minecraft sunucunuzda bunu böyle arka planda bıraka bıraka izleyin ya da başka bir cihazınız, telefonunuz varsa oradan izleyin bu videoyu. Oradan böyle baka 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 yapın abi. Ben ne kadar blok koyduysam ona göre yavaşlatıp da yapabilirsiniz yani. Mutlaka yapın diyorum bunu sunucunuzda abi bu Among Us'u. Çünkü diğer Among Us, başka Among Us heykelleri de var ama başka Among Us heykellerinde fazla beton harcıyorsunuz. Bu buna az beton. Ve gayet de güzel oluyor yani. Şöyle kaplıyorum abi. Evet, arkayı da yapalım hızlı bir şekilde. Ben şu arkaya en iyisi bir doldurup geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Among Us'un arkasını bitirdim. Şimdi yan tarafına başladık. Evet, şöyle yan tarafını da hemen kaplayalım. Yan tarafını şimdi kaplamadım falan dersiniz. Boşluk kaldı burada falan dersiniz. O yüzden gösteriyorum yani, haberiniz olsun. Ee, burayı da yani doldurmanız lazım, haberiniz olsun. Aynı şekilde burayı da doldurun. Ben hızlı bir şekilde burayı dolduruyorum. E, dolduruyorum. Dolduralım ama şöyle. Evet, evet, dolmak üzere. Dolmak üzere ve doldu abi, tamam. Doldurduk. Şimdi daha kafası henüz yani şey, e, Among Us'umuzun maskesi yok giyecekken burada böyle bir hata fark ettim. Bu ne abi böyle? Şöyle bir hesaplama hatası yapmış. Evet tamam, oldu, böyle olacak Among Us'umuz. Şimdi Among Us'umuz biraz surlak Among Us'a benzedi. Ama şu an yani hiç aslında o kadar benzemedi yani. Şu anda bunun bayağı bir işi var yani. Evet tamam, şöyle böyle kafasını da doldurun abi, yani kafasını da kapatın. Bu arada balkon da yapabilirsiniz buna, ben balkon yapmayacağım. Bak kafasına balkon yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Evi siz düzenleyin. Ben sadece yani diğer ayıracaklarını yaparsınız. Ben sadece evi gösteriyorum. Yeri bile kaplamadım fark ettiyseniz. Evet şimdi şuradan bir blok aşağı iniyorsunuz, tamam mı? Buradan bir blok aşağı inip kırıyoruz. Bir tane koy, koyuyoruz buraya. Burayı şöyle kaplıyoruz. Abi tamam. Aa, oraya bir tane beyaz beton koydum. Olmaz, tamam. Ha, şöyle hemen burayı böyle kaplıyorsunuz. Bir blok aşağı inip burayı şöyle kaplıyorsunuz abi, tamam. Bir dakika, ne yapıyorum oğlum ben? Ne yapıyorum abi ben ya şu an? Bir türlü yapamadım ha, tamam. Burayı böyle kaplıyorsunuz abi. Ondan sonra su ya, çapraz kırıyorsunuz. Bakın kafa kısmı var yani. Oradan bir blok aşağı inip buraya beyaz koyuyorsunuz böyle. bir, iki, üç, dört, beş tane koyuyorsunuz. Yanlarına birer tane boşluk kalıyor. Sonra bunun hemen çaprazından şurası yani. Bir altının bir çaprazı. Buraya birer tane koyuyorsunuz. bir, iki, iniyorsunuz abi. Bu şekilde indiriyoruz biraz.
Evet, indirdim biraz gördüğünüz gibi. Son üç blok indir. Bu dört olacak hatta herhalde. bir, iki, üç, dört. Evet. Bu dört blok böyle inecek, inecek yani. Burada son olsa gerek diye düşünüyorum ben. bir, iki, üç, dört. Şurayı da kırarım bu şekilde. Burayı yapıyoruz abi. Evet, burayı da yaptık ve şu anda Among Us'umuzun yüzü tamamlandı. Neredeyse tamamlanıyor gördüğünüz gibi. Baksana benziyoruz şu anda, bayağı benziyor hem de. Şimdi arkadaşlar hemen kafasına şöyle bir şekil, hatta pardon yeşil betonu unuttum. Tabii siz kafasına şekil de yapmanıza gerek yok. Böyle de kullanabilirsiniz. Böyle de bence gayet güzel abi. Size şöyle göstereyim. Aynen böyle güzel. Ama kafasına karpuz da ekleyebilirsiniz. Kafasına aksesuar ekleyebilirsiniz. Bak şurası var yani tam orta bak. Tam orta kısmından bir gerisi. Buraya sonra üç tane blok koyup yanına bir tane şey koyuyorsunuz. Evet. Şu an tamam sayılır abi. Tamamladık mı? Evet lan tamamladık şaka maka. Kapısı eksik abi. Kapıyı da koyarım evin kapısını. Evet şu an bit bitiyor. Bitti mi şu an abi? Nerede? Nasıl onun kapısı? He tamam. Arkadaşlar şu an bitmek üzere. Kapıyı yalnız koydum bir tek. Bunu da kır. Evet. Şu anda bitti abi evler. Bakın tabi birisinin bacağı yüksek. Onu da yüksek yapalım bacağını. Bacağı isterseniz kısa da olabilir, beton tasarrufu yapmak istiyorsanız. Bir, işte yani bir yirmi otuz beton tasarrufu yapmak istiyorsanız öyle de yapabilirsiniz. Evet ama şöyle gördüğünüz gibi evler tamam abi. Şimdi yani şöyle bir şey de eksik. Birincisi bu evin iki katı var. Buraya gelip buraya aydınlık bir şekilde aydınlatırım. Evet burayı bir aydınlatayım şöyle güzel bir şekilde. Tamam. Ardından buradan geliyorsunuz. Şurayı görüyorsunuz mu abi, işte şurası. Şuraya şu, abi şimdi siz Among Us'u doğru yaptıysanız burada böyle beyazlık olması lazım. Yukarı çıktığınızda. Bu beyazlığı şöyle buraya, bu beyazlığa şurasına bir blok koyarak buraya komple kapatıyoruz abicim, tamam mı? Beyaz bloğun üzerinden. Yalnız beyaz bloğun üzerinden yapmazsanız olmaz. Mesela ben bunun bir üzerinden yapsam tavana yakın olur. Simetri olması için böyle yapmamız lazım. Evet, simetri hatası olmasın. Camı da tam şuraya koyacağız. Koyacağız yani. Evet. Sonra şuraya kırıyorum abi. Giriyorum. Tabi böyle olmayacak. Evet. Yanlış yaptık. Camı da yanlış koyduk. Şimdi şöyle, şöyle merdiven de eksik bu arada. Merdiven hemen burayım ben. Evet şu merdiveni şöyle. Şöyle yapın abi. İkinci kat olsun diye. İkinci kat olması bir anlamı yok ama zaten. E, şu şekilde buraya yapın bunu.
Ve ardından şuraya bir pencere yapın. Tamam mı? Bu şekilde penceremizi yaptık. Buradaki yalnız buradakini kır. Tamam, okey. Şimdi oldu gibi. Gibi gibi. Şimdi bu Amongus evimiz abi tamam galiba. Evet, şu an tamamladık Amongus evimizi. Gördüğünüz gibi böyle bir ev abi. Bence gayet beğendim ben şu anda bu evi. İsterseniz pencere eklemeyebilirsiniz. Ya da şuraya bir yere bak, şuraya da pencere gider. Bu pencereyi buradan kırıp şuralara takabilirsiniz. İsterseniz sağ tarafı yapabilirsiniz. İsterseniz maskesini yerine pencere yapabilirsiniz. Betondan tasarruf etmek için böyle şeyler yapabilirsiniz abi. Gördüğünüz gibi ikisi de bu şekilde. Evet arkadaşlar, size bu videoda Among Us yapmayı göstereyim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben de size bu videoya like atmayı unutmayın. Bu videoya elli like gelirse bu sene ne gösterelim abi? elli like. Ee, elli like gelirse slime, slime nasıl yapılır diye göstereceğim. Yani slime nasıl yapılır derken şey, e, şu gördüğünüz slime'lar var yani. Şu slime'ların heykellerini yapacağız. Yani bu slime'ın heykelini yapıp ev olarak yapacağız. Mesela şurada bir slime heykeli olduğunu düşün öyle. Şunun heykelini yapacağız. Bundan baka baka yaratımdan. Böyle bakacağım mesela şurası yeşil ama oraya yeşil yapacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Bu like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.